Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mutlu Aile Horror 3. bölümünü oynuyoruz arkadaşlar. Burada kalmıştık en son arkadaşlar. Çok korkunç. Zack, hey. Çok korkunç ya bunlar arkadaşlar.
Ben neden?
Sormak iyidir. Anne her şeyi biliyor.
Bir dakika. Siz orada üçünüz oturuyorsanız benim yanıma.
İşaret hakkında soru sormak. Anne geldi. Anne içeri girdi arkadaşlar.
Anneni görüyor.
Ne lan bu? Sattı hemen bize.
Anne.
Kaç kişi var bu evde? Bir, iki. Öbürünü göremiyorum. Sen sizin tarafta da var mı pizzalar?
Evet.
Üç tane mi?
Evet.
Bu evde altı kişiyiz.
Belki de birisi iki tane yiyor.
Anladım. Evet anne.
Evet anne.
Ben diyorum.
Sen nereden anlıyorsun evet anne dediğini?
Evet arkadaşlar. Lili oynamak eğlenceli diyor.
Anne nereye kayboldu lan?
Anne gitti.
Numara.
Kapadım ben perdeyi.
Nasıl yani?
Ben perdeyi kapadım. Basbaya kapanıyormuş.
Ne?
Git etrafta oyun oyna. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun daha sonuna geldik. Bunun devamını gelmesini istemiyorum. Ve görüşürüz.
O kardeşlerim
Like atıp abone olmayı unutmayın.